Aron, Türkiye'deki nükleer silahlarla ilgili bir sorun olduğunu duydum.
Ne gibi bir sorun?
Sana net bir biçimde soruyorum. Bombalar sende mi değil mi?
Bana bu soruyu ancak başkan sorabilir.
Yeniden bana bütün gücü verin. Size istediğiniz Türkiye'yi altın tepside sunayım.
Nükleer silahlar Aron Feller'i yok edecek.
Abiyi kaçırmışlar.
Üssün komuta merkezi tam ortadadır. Üssün etrafı elektrikli tellerle çevrilidir.
Keller, İsraillilerle nükleer silah pazarlığı yapacak.
Ne nükleer silahı?
Polat Alemdar, dünyayı yeniden biz yöneteceğiz. Polat Alemdar buradan sağ çıkmayacak.
Kurtlar Vadisi Pusu kendi gününde, kendi saatinde A T V'de başlıyor. Dizi A T V'de izlenir.